Evet, Mayıs ayı okumalarıma hoş geldiniz. Mayıs ayı epey verimli geçti sayısal olarak en azından. İlk 4 ayla kıyasladığımda ilk 4 aydaki toplam <laughs> okuduğum kitap sayısından daha fazla okudum. Ama Mayıs ayında çok okuduğum için değil. İlk 4 ayda az okuduğum için böyle oldu. İlk 4 ay bilmiyorum, bir şekilde bir şevk yoktu, odaklanma yoktu. Ben de çok üstüne varmadım. Ama Mayıs ayında toparladık. Bakalım Haziran'da öyle mi gidecek? Gitmezse canı sağ olsun. Şöyle bir topluca Mayıs ayı okumalarım bu şekilde. Bir kitap daha olacak gibiydi. Olamadı. O Haziran'da olur diye düşünüyorum. Aslında o kitabı biraz yarım bırakmanın da eşiğinde gibiyim. Ama bırakmam büyük ihtimalle. Kitapları yarım bırakabilen o insan değilim yani maalesef. Mayıs ayına iki tane Annie Ernaux ile başladım. Annie Ernaux'un Yalın Tutku ve Bir Adam'ını okumuştum. Sonrasında da şu zaten elimdeydi. İyi ki elimdeydi. Çünkü Nobel Edebiyat Ödülünü aldıktan sonra Annie Ernaux, bunu ben 15 liraya falan almıştım. Nadir kitapta 80-90'ı gördü bu kısacık kitaplar. Olayı aldım. Seneler elimde var ama senelerden önce Boş Dolapları okumak istiyorum. Ona da bir bütçe ayıramadım bir şekilde. Onun yerine Olayı aldım. İşte daha kısa olduğu için <laughs> daha uygun fiyatlıydı. Haziran ya da ya bu yaz içinde külliyatı, yani Boş Dolaplarda seneleri de büyük ihtimalle tamamlayacağım gibi. Biraz sorumluluk olarak görüyorum galiba ben bazı yazarları. Annie Ernaux'u Nobel ödülü aldığı için mesela. Asla beğenmiyorum demiyorum ama benim yazarım olduğunu da çok söyleyemem. Büyük ihtimalle mesela ödül almasaydı bütün külliyatını tamamlamaya çalışmazdım gibi geliyor. Bir kadın annesinden bahsettiği bir anlatı gibi annesinin ölümüyle başlıyor ilk sayfada. Kitabın son cümlesi çok fazla insan gibi beni de tabii ki etkiledi. Geldiğim dünya ile bağımı yitirdim diye anlatıyor annesinin ölümünü. Onun dışında Bir Adam kitabını okuduysanız eğer Annie Ernaux'un aynı tadı alacaksınız gibi. Yer yer annesiyle olan anıları, yer yer cenaze süreci, ölümü nasıl karşıladığı, ölüm üzerine düşünebileceğiniz, <laughs> anne üzerine düşünebileceğiniz bir kitap. Olayı ben 2021 senesinde sinemada seyrettim Kürtaj ismiyle. Eski bir baskısı da var bu isimde, Kürtaj. Yine Cem Yayın Evi'nden mi bilmiyorum. Biraz farklı bir kitap kapağı çünkü.
Filmde hissettiğim her şeyi kitapta da hissettim aslında bakarsanız. Üniversiteye giden genç bir kızın hamile kalması ve çocuğu doğurmak istememesi, kürtaj yasağı ve doktorların hiçbir şekilde yardımcı olmaması, hatta bir noktada <laughs> bir küçük bir detayda çok korkunç bir şekilde köstek olması, bütün düşük denemeleri, o gerginlik ve çaresizlik aynı filmde hissettiğim gibi bu kısa romanda da hissettim sanırım. Annie Ernaux'dan sonra üçüncü bir yazar Fransa'dan yine Edouard Louis. Edouard Louis'nin geçen sene Babamın Yeri ve Edie'nin Sonu kitaplarını okumuştum. Üç kitap içinde sanırım şu an benim için gözde, Edouard Louis için gözlem, Şiddetin Tarihi. Bunu bazen düşünüyorum. Bu gerçekten sadece benim için Tanterosa'da değişti. Bir yazarın ilk okuduğum kitapları favori kitabım çok olamıyor genelde. Hani acaba diyorum hani yazarın diline mi giriyorum, yavaş yavaş tanışıyorum. Dolayısıyla alıştıktan sonra okuduğum kitaplar mı daha favorim oluyor bilmiyorum. Yani bunu yalanladığım kitaplar da var aslında. O yüzden belki de tesadüfidir. Şiddetin Tarihi 2012 senesinde Noel gecesinde geçiyor. Edouard Louis'nin bir göçmenle, Reda'ydı galiba adı, tanışması, arkadaşlık ilişkisi olarak başlayan ama sonrasında bir kurban ve şiddet faili hikayesine dönüşen bir roman. Çoğu insanı çok sarsan bir kitap ama beni o kadar çok sarsmadı. Ama aslına bakarsanız sanırım bu ay okuduğum bütün kitaplar içinde en çok düşündüren kitap oldu. Yani zaten bildiğimiz bir şeydi. Taciz ve tecavüz vakasındaki kurbanın ne kadar narin bir psikolojisi olabileceği. Ama beni çok şaşırtan detaylar da oldu aslında bakarsanız kitapta. Yani ona kurulan cümlelere kırıldığı ve içinden olumsuz şeyler düşündüğü noktada çok şaşırdığım oldu. Yani hani tecavüze uğrayan birini polise gitmeye ikna etmemiz gerektiğini düşünürdüm. Hani tabii ki ilk <laughs> 2-3 gün içerisinde olmasa da belli bir süre içinde. Ama yer yer aslında Edouard'ın failin neredeyse savunduğu, hatta gözünde kötü bir nesneye çeviremediği yerler bile vardı. Tabii herkes çok başka karşılar büyük ihtimalle bu tarz bir olayı.
Ama bir gün böyle bir kurbanla karşılaşırsam nasıl davranmam konusunda beni eğitti gibi de bir kitap. Kesinlikle güzel bir kitaptı. Dediğim gibi diğer iki kitabına nazaran çok çok daha fazla sevdim Şiddetin Tarihini. Bu arada kitap bizde 2023'te basılmış. Kitap hakkında bir şeyler okumaya çalışırken çok da bir şey bulamadım. 2020 senesinde bir İngilizce bir haber. Failin kitapta bulunabilmesi bile mümkün mü diye konuşuluyor ama bulunduğu ve bütün kanıtlara rağmen serbest bırakıldığına dair bir haberdi. Yani en azından ana hatlarıyla olmayan İngilizcemle bu kadarını anlayabildim. Sonrasında Türkiye'mize geliyoruz Fransa'dan ve Sevgi Soysal okudum. Ben durmadan Sevgi Soysal fotoğrafları, videoları paylaşan bir insanım. Ama aslında sadece Tante Rosa'yı okumuştum. Normalde yapacağım bir şey değil yani. Hani biri bana annesini okudun dediğinde tek kitap söyleyeceğim ama durmadan onu paylaşıyorum falan. Benim için yeterli oldu Tante Rosa'yı okumak. Ve Tante Rosa'yı okuduğumda Sevgi Soysal'ın başka hiçbir kitabını bu kadar sevemeyeceğime emin gibiydim. Tante Rosa için tek bir video ayırabilirim aslında gerçekten. Yani benim için o kadar doğru zamanda karşıma çıktı ki belki de. Yani belki bu hafta okusaydım asla o kadar etkilenmeyecektim o kitaptan. Çok doğru zamanda karşılaştık. Yine severdim. <laughs> Tante Rosa değil bu arada kitap. <laughs> Yenişehir'de bir öğle vaktini okudum. Yenişehir'de bir öğle vaktinin dilini çok sevdim. Yani çok sinematografik bir hali var. Bölümlerden oluşuyor. Her bölümde birer karakterden. Ama o bölümlerdeki geçiş çok tatlı. Yani mesela birinci bölümde Ahmet karakteriyle tanışıyoruz. Sonra Hatice Hanım giriyor. Ama Hatice Hanım'ı bize bağladığı kısımda ya kaldırımda bir omuzları çarpışıyor ya sonrasında ışıklarda birbirlerini görüyorlar ya küçük bir diyalog oluyor. Yani o geçiş beni çok mutlu etti. Yani ben kendimi anlatamam belki ama epey hoşuma gitti. Bu romanı ölmeden 3 sene evvel yayınlıyor sanırsam Sevgi Soysal. Bir sene sonra da Orhan Kemal Roman Edebiyat Ödülünü mü alıyordu? Öyle bir şeydi. Ne okumuştum? Bir saniye. Hülya Bulut'un bir yazısını okudum. Devrilen Kavak Ağacı'ydı başlığı yazının. Şafak kadar olmasa da yine bir 12 Mart eleştirisi olduğunu söylüyor kitabın. En azından 12 Mart'ın tiplerini ele aldığını söylüyor. Tiplerden bahsetmişken bu tipleri de 4 gruba ayırmış Hülya Bulut yazısında. Yazıyı okursanız eğer 3. grup olan Olcay, Doğan ve Ali'nin olduğu üniversiteli bir gençlik. Sistemden şikayetçi ve değiştirmek isteyen. Ama aslında üçü de birbirinden çok farklı gençler. Yine de aynı grupta olsalar bile. Sanırım en çok onlarla tabii ki yakınlık kurdum. Bir tık da fazla anlatılıyor. Belki de o yüzden, belki de akran olduğum insanlar olduğu için ya da diğerlerine nazaran her türlü daha yakın hissettiğim için. Ama genel olarak kesinlikle sevdim Yenişehir'de bir öğle vaktini. Bu ay hangi romanı okuyacağım bilmiyorum. Sevgi Soysal'dan bir romanım olacak ve Selçuk Baran'dan. Hatta Haziran ayının ilk kitabı büyük ihtimalle Selçuk Baran olacak. <laughs> Bu kitabı ben Mayıs'ta okudum kelimesi çok da doğru olmuyor. İlk 20-30 sayfasını ben 2023'ün ilk 4 ayında okudum. Yok, okuyamadım. Yani kitabı kötülemeyeceğim. Çünkü ben bir kitabı çok sevmediğimde çok uzun bir süre kendimden şüphe ediyorum. Acaba ben mi bu kitabı beceremedim, ben mi bu kitabı anlamadım? Bu kitap için de çok böyle düşünüyorum. Bazen de hani hayır bu kitap gerçekten kötü dediğim oluyor. Ama galiba bu kitap öyle değil. Yani şöyle, bu romanda ana karakter bir hüznü, sevdasıyla ilgili bir hüznü odasına kapanıp sevdiği yazarlarla beraber aşmaya ya da yaşamaya çalışıyor. Dolayısıyla kitapta çok fazla yazar ve kitaba atıf var. Çok fazla adı geçiyor. Ve ben çok büyük bir yüzdesini sadece ismen biliyorum. Okuduğum, tanıdığım isimler değil. O yüzden de bir türlü içine giremiyorum. Yani sürekli araştırma yapmam gereken bir şeymiş gibi, bir ödevmiş gibi geldi bana bu kitap. 2023 Şevval sevmedi. Belki daha ilerideki Şevval'in sevebileceği bir kitaptır diyorum. Yani ben yeterli değilim gibi geldi bir tık bana. O yüzden kötü bir kitap demiyorum. Biz anlaşamadık. Yine çok geriden takip edilen bir moda. Ne kadar geri kaldım ben bu kitaba? 2020'de mi çıktı, 21'de mi? Basılmıştı. Birinci basım 22. Çok da geç kalmamışım. Nisan 22, bir sene geç kalmışım. Sally Rooney Normal İnsanları okumuştum. Güzel Dünya Neredesin yine normal insanlara göre bir tık daha akıcıydı benim için. Bir arkadaşım daha aynı yorum yaptı hatta. Belki karakter sayısının daha fazla olmasından olabilir. Daha az sıkarak daha hızlı bir akış olmuştur.
Kitap için, daha doğrusu Sally Rooney için şunu söyleyebilirim. Kesinlikle benim yazarım değil. <laughs> Mesela şeyi almayı düşünmüyorum. Neydi? Can Yayınlarından basılmayan kitabın adı neydi? Arkadaşlarla Sohbetler mi? Onu almayı <laughs> düşünmüyorum. Bu kitap için yapabileceğim yorum şu. Sonunda beni çok mutlu edemedi. İyi güzel hoş akıyordu. Sona doğru Alice ve diğer karakterin adı neydi? Eileen karakterinin birbirlerine böyle patladıkları ve açıldıkları bir bölüm var. Bir kavga da diyebiliriz. Ama ondan sonrasında yani kitabın sonuna yaklaşmış oluyoruz artık o bölümde. Ondan sonra bir şey, bu arada spoiler veriyorum, evet özür dilerim. Ondan sonra bir anda 18 ay sonraya sarıyor roman ve çok tatlı, çok böyle bir pembe dizi kıvamında bitiyor. O ruh hali değişimi bilmiyorum, beni çok mutlu edemedi yani bir rahatsızlık verdi bana. Çok böyle karakterlerin içine girmiştik duygusal olarak. Özellikle de ben en azından Alice'e içine çok girmiştim. Bilmiyorum. Benim dikkatim dağıldı birazcık. Ya aynı depresiflikte bitmek zorunda değil belki ama çok yükseldi bir anda enerji gibi geldi bana. <sighs> Bu ay ben bayağı moda olan kitapları okumuşum. Yani Twitter'da gündem olan kitaplara çok yer vermişim Mayıs ayında. Miras. Vigdis Hjorth diye okunuyor galiba. Bir saniye. İngilizceye vasiyet ve tanıklık olarak çevrilmiş sanırım. Murat Gülsoy'dan öğrendim bunu da. Kitabı okuduysanız Murat Gülsoy ve Ayfer Tunç'un YouTube'da 1,5 saatlik bir konuşması var. Onlardan da öğrendiğim birkaç bilgiyi vereceğim size roman hakkında. Roman yine sarsıcı bir kitap, roman. Spoiler verebilirim çünkü olayı biraz sonlara doğru öğreniyoruz. Vermeyeceğim yani. Hani vermeyeceğim de bir kontrol ediyorum o yüzden. Bir aile romanı, aile üzerine bir roman. Spoilersız. Ve benim bir şeyleri biraz sorguladığım bir döneme denk geldi. Aile ilişkilerini. Ama Bir noktadan sonra yani asıl olayı öğrendiğinizde çok da aile ilişkileriyle de ilgili olmadığını anlıyorsunuz. Yani belli bir yarıya göre kadar, 172'ye kadar, 172'de bir itiraf, bir patlak verme anı var. Oraya kadar sanki normal bir aile ilişkilerini sadece tartarmış gibi bir hali var. Oradan sonrasında da travmalar üzerine sanki düşünmeye başlıyoruz. Kitabın yazarı bu roman için otobiyografik bir roman değil. Ama anlattığım benim ailem diyor. Böyle kafa karıştırıcı bir cümlesi var. Ve ailesi bu romana bayağı tepki veriyor, dava açıyor. Daha da garibi kardeşi Elga Hjorth Free Will diye bir roman yayınlıyor. Karşı roman. Okumadım. Murat Bey de okumamış ama hani anladığı kadarıyla çok tatlı pembe bir aile hayatı anlatılıyor buradakine nazaran. Evet, Ayfer Tunç'un da şöyle bir tespiti var. Hani dedim ya 172'de olay patlak veriyor. 172'ye kadar sanki biz olayı biliyormuşuz. Yani bize söylemiş de ben bir yerde kaçırmışım gibi biz olayı biliyormuşuzcasına bir anlatı var. Halbuki biz 172'de öğreniyoruz olayı. 172'den biraz sonra. Bu da tatlı aslında. Farklı bir dil yani. Hani alışılmışın bir tık dışında bir dil olmuş. Sevdim kesinlikle Miras'ı. Çok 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 sevdiğim bir romandan çok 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 bayılmadığım bir romana geçiyoruz. Kızım Hakkında Her Şey. Bu da yine yani o kadar da patlamadı bu galiba zaten ama bu Ocak 2023'te basılmış. Birinci baskı bir kitap. Bu roman eşcinsel bir kızın kız arkadaşıyla beraber annesinin evine taşınması ve annesinin bu durumdan son derece rahatsız olması, bir noktaya kadar kızının eşcinsel olduğunu kabul etmemesi, hayır o öyle biri değil. Bu kelimeleri sesli duymaktan rahatsız olması. Bu olayın dışında bir de anne karakterimiz bir huzur evinde hasta bakıcı. Yaşlı ve yalnız bir yazar karakterimiz var. Adını hatırlamadığım. Böyle bir yan hikaye gibi. Çok da yan bir hikaye değil zaten. Kısa bir roman. Bu romanı çok sevemedim. Kadına çok sinirlendiğim yerler oldu tabii ki. Yani ziyadesiyle homofobik bir karakter. En çok sinirlendiğim yer kitapta eşcinsel olduğu için okuldan kovulan bir kitle. Sanırım kendi kızı da öğretmen, okuldan kovuluyor. Ve bir protesto. Protestoda olaylar çıkıyor, yaralananlar. Yaralananların suçlusu olarak kendi kızını görüyor. Hani Şiddetin failini değil de dolaylı olarak bu olaya sebep olduğu için kendi kızını suçlu görüyor. O yoğun bakımdaki insanların vebali kendi kızınmış gibi bir fikri var bir noktada. Orada biraz bana geldiler. <laughs> Çünkü oraya kadar kadını, homofobik birini anlamaya çalıştım yani. Hani anlayayım ki hani ona göre mesela bir gün karşıma çok aşırı yobaz olmayan bir homofobik çıktığında, böyle kibar homofobikler olur ya, hani homofobik olduğunu bile farkında olmayanlar, ona göre bir konuşmam olsun. Hani bu insanları da anlayayım istedim ama o noktada <laughs> koptum yani. Artık yok dedim, ben sizi anlayamam, kusura bakmayın. <laughs> Bu kitapta böyle çok, çok sevmedim. Çok bayılmadım. Son iki kitaba geliyoruz. Bir öykü kitabı. Selçuk Baran neredeyse Sevgi Soysal kadar sevdiğim bir yazar. <laughs> Sevgi Soysal Tantiloza'yı yazmasaydı Selçuk. Bu arada Sevgi Soysal ve Selçuk Baran'ı okurken ve aynı zamanda Annie Ernaux'u okurken bilmiyorum, birbiriyle kıyaslamam demiyorum. Aslında yakın bir tarz yok. Anlatılan konularda Sevgi Soysal'ın yine daha feminist fikirleri var ama anlatılan konular yani coğrafyadan ötürü bir tık farklı. Yani kıyaslayamam mantıklı mı? Değil gibi. Sanırım bana dokunan şey Annie Ernaux'un bu kadar büyük bir başarısı varken dünya çapında Sevgi Soysal ve Selçuk Baran'ımızın da en azından daha çok tanınmaya hakkı varmış gibi geliyor. Bu yüzden bir kıyas yapıyorum. Ya bu kadınların eksiği ne gibi bir kıyas. Selçuk Baran'ın Anaların Hakkı kitabını okudum. Bir Solgun Adam'ı okumuştum. Roman. Diğeri neydi? Güz Gelmeden değil, diğer romanın adı neydi ya? Çok özür dilerim. Bu öykü kitabında Kayalık Yoncalarını çok sevdim. Kitabı eline kitabı alırsanız o hikayeyi okurken beni hatırlayın. Her ayıma bir öykü kitabı eşlik etsin istiyorum. Çünkü çok okuyamıyorum öykü. Okumadığımı fark ettim. Bu ayın eşlikçisi de bu kitaptı. Bir Solgun Adam. Allah Allah. Güz Gelmeden okumayı planlıyorum Haziran ayında. Son kitap olarak da Kurtarma Mesafesi. Aslında son kitap Evaristo'nun Kız Kadın Ötekisi olacaktı ama çok sıkıldım. Yani Haziran ayına çok sıkıldığım bir kitap sizi bekliyor. Bitireceğim yani. Kurtarma Mesafesi çok gergin bir romandı. Gerim gerim gerildiğim ve hep de parkta otururken çocukları seyrederken okuduğum bir kitap oldu. <laughs> O yüzden de böyle bir farklı girdim işin içine. Ebeveynlik üzerine düşündüğüm bir romandı tabii ki. Ama Bundan daha öte batıl inançlarla da çok ilgilenen bir roman. Sanırım Netflix'te Sayıklama diye de filmi varmış. Acilen bir arkadaşımdan şifre alıp izleyeceğim gibi o filmi. Yine de beni aşırı çarpmadı. Yani çünkü Twitter'da çok sarsılmış <laughs> insanlar okudum. Delirmiş, bayılmış insanlar. Katiyen kötü bir kitap değil. Ama galiba ben bu beklentiyi çok yükselten yorumları okumayı bırakmam gerekiyor artık. Kesinlikle güzel bir roman. Kısa bir roman olduğu için bir tık bile konusunu anlatsam spoiler vermiş olacağım. Anne ve çocuklar hakkında başa gelebilecek tehlikeler, felaketleri, annelerin korumacılığını anlatıyor gibi diyebiliriz. <laughs> Biraz artık 22. dakikanın sonu yavaşlamaya başladı kafam. Çok iyi anlatamadım da galiba bu kitabı. Bu şekilde Mayıs ayı okumalarım. Bir favori seçeyim mi? Seçemedim şu an. Seçersem aşağıya yazarım. Bir kitap alışveriş videosu gelmez büyük ihtimalle. Ekonomik sebeplerden ötürü. Ama Haziran ayı okumaları gelir. Çok araya açmazsam belki bilemedim. Bir içerik düşünemedim şu an. Fikriniz varsa aşağıya bekliyorum sevgili 5 takipçim. <laughs> Hoşçakalın.